Şu anda bir kurutma tekniği göstereceğim size. Bu saçınızın hacimli durması için önemli. Bu dip şekillendirici bir ürün. Saçınızı yıkadıktan sonra kullanılabilir sadece. Yıkamadan yıkamaya, saçın dibine, ucuna, her yerine sıkılabilir. Şimdi saçınızı kurutacağım. Bunu sıktığımda saçın böyle olduğu zannetmeyin. Bu sadece daha kabarık kalmasını sağlayacak. Normal bir fön makinesi. Sadece birinci derece sıcaklık. 2-3 değil, ılıkta.
Hı hı.
Hız maksimum. Bu tarafa istiyorum ya saçın kabarıklığını.
Hı hı.
Saçı tuttum böyle. Tam ters yöne kurutuyorum. Düşeceği yönün ters yönüne doğru diplerini böyle kurutacağız. Bu tarafı da tam ters yöne kurutuyorum. Şöyle bir tarayalım sadece. Bu arada henüz saçınızın kesimini bitirmedim. Nasıl?
Böyle bile çok iyi.
Fön yok, fırça yok, hiçbir şey yok. Sadece kuruttum.